Şampiyon, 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 şampiyon. Ben boyu bir Galatasaray taraftarıyım. Galatasaray simgesi olan e, aslanı besliyorum. Aslanlar e, şampiyon benim e, en büyük hayalim Galatasaray arasında aslanla yani Fatih Terim'le birlikte maç izlenmektir. Fatih Terim anlaşılmasın. Fatih Terim budur. Eee da eee şu an daha yavru o da büyüyecek. O sime Eee Barış Alper. Eee Yunus Aygın. Eee aynı zamanda Abdülkerim de eee ismi yaşatacağım bunlarla. Eee Muser evde eee şurada o da daha ufak onları size göstermeyeceğiz çünkü daha gözlerini açmamışlar. Bugün doğum yarısılar. Bütün Galata şey bütün aslanların erkek olanların tamamı da futbolcuların isiminde ulaşıyor.